Allah Resulü'nün huzurunda imana eren, ömürlerini onun terbiyesi altında geçirerek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin en seçkin dostları halkasına dahil olanlar, Efendimizin dünyaya veda etmesinin ardından mirasına sahip çıkarak asrı hakkaniyetle idare edenler, nebevi terbiyeye tabi olanlar, arifler ve menkıbeleri.
Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyuruyor. İslam'a ilk giren ve Resulullah'la kıbleye yönelip namaz kılan kişi Ebu Bekir'dir. Hazreti Ebu Bekir'in İslam'a girmesi şöyle gerçekleşti. Onun mesleği tüccarlıktı. Ticaret için yolculuk yapardı. Genellikle Şam'a giderdi. Yine bir gün yolculuk sırasında geceleyin rüyasında gökten ayın inip kucağına girdiğini, onu eliyle göğsüne bastırdığını gördü. Uyandığında Yemlika adında meşhur bir rahibe rüyasını tabir ettirdi. Rahip, sen nerelisin diye sordu. Hazreti Ebu Bekir, Hicaz'danım diye cevap verdi. Rahip işini sordu, Hazreti Ebu Bekir tüccar olduğunu söyledi. Rahip gülerek, ey Arap kardeşim, gördüğün rüyada büyük müjdeler var. Fakat tabir istersen bahşişimi alırım dedi. Hazreti Ebu Bekir on iki dinar verdi. Yemlika tabire başladı. Gökten inen ay son peygamberdir. Yakın zamanda zuhur edecek ve sen de onun veziri olacaksın. Sonra da halifesi olacaksın. Ey Arap kardeşim! Eğer ben sağken ona yetişirsen bana haber gönder, onunla görüşeyim. Eğer bu dünyadan göçmüşsem selamımı ona ulaştır. Ben onun dinine girdim ve onun ümmetinden oldum. Ahirette şefaatinden mahrum etmesin dedi. Hazreti Ebu Bekir, eğer bu dediklerin çıkarsa yüz altın daha vereceğim dedi. Ebu Bekir Şam'dan Mekke'ye döndü. Aradan on iki sene geçti. Hak Teâlâ Hazreti Muhammed'i peygamber olarak gönderdi. Bir gece Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Kubeys dağına çıkıp gece yarısı Allah'ın davetine icabet edin. Allah'tan başka ilah yoktur deyin diye halka seslendi. Hazreti Ebu Bekir de bu sözü işitip, şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed onun Resulüdür dedi. Birkaç gün sonra Mekke sokaklarında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle buluştu. Hazreti Fahri Alem, Hazreti Ebu Bekir'i İslam'a davet etti. Hazreti Ebu Bekir, eğer peygambersen bir mucize göster dedi.
Hazreti Resul-i Ekrem, Hazreti Ebubekir'in göğsüne mübarek ellerini dayadı ve "Sana mucize olarak gördüğün rüya yetmez mi? Onu Yemlika adında bir rahibe tabir ettirdin, on iki yıl geçti, on iki dinar verdin, yüz dinar da vaat ettin. Rahip on iki satır bir mektup yazıp sana emanet verdi" dedi. Sonra mektubun içeriğini söyledi. Hazreti Ebubekir parmağını kaldırarak kelime-i şehadet getirdi ve Müslüman oldu. Bir başka menkıbede de şöyle anlatılır. Hazreti Ebubekir bir gün Nebi-i Muhterem Habib-i Mükerrem'in huzurunda oturuyordu. Bir bedevi geldi. Hazreti Ebubekir'e kötü sözler söylemeye, dil uzatmaya başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ederek hiçbir şey söylemeden olayı izliyordu. Hazreti Ebubekir, bedbahtın sözlerinin bitmediğini görünce dayanamayıp karşılık verdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerinden kalktı gitti. Ya Resulullah, o kişi edepsizlik ederken sükût buyurup bir şey söylemediniz. Ben ona karşılık verince kalkıp gittiniz. Sebebi nedir diye sordu daha sonra Hazreti Ebubekir. İki cihan serveri buyurdu ki, Ya Sıddık, o bedbaht sana dil uzatmaya başladığında Allah o kimseyi kovmak için bir melek gönderdi. Ama sen gazaba gelip karşılık verince melek gidip yerine şeytan geldi. İblis-i lainin olduğu yerde ise ben duramam dedi. Hazreti Ebubekir bu hadiseden sonra vakitli vakitsiz söz söylememek için mübarek ağzına küçük taş koyar, ne zaman konuşmak gerekirse düşünür, bir sakınca görmezse ağzından taşı çıkarır, konuşurdu. Sonra taşı yine ağzına koyar, tesbih ve tehlilde bulunurdu. Lazım olmadıkça dünya kelamı konuşmazdı.